Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu seferki planımız aracımıza cam film ve renk değişimi. Dört gözle en son halini merak ediyorum.
Bizleri seçtiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Ee, iki gün sonra yeni rengiyle biz de sizleri kavuşturmak için dört gözle bekliyoruz.
Kaplatacağım kaplatacağım arabayı. Bu nesi var motorun dayı?
Bu işe üç yıl önce başladım. Eşime yardım ettikçe arabalara olan ilgimi fark ettim. Eşim ilk usta. Onun bu meslekte olması bana büyük avantaj oldu. Ee, müşteriler ilk anahtar teslim ettiklerinde şaşırıyorlar. Daha sonra anahtarı teslim edince hayran kalıyorlar. Bir kadının elinin değmesi işlerimizi yoğunlaştırdı. Detaycı ve titiz çalışma müşterilerimizi daha memnun etti.
Bir aracı şu anda tamamen tek başıma yapabiliyorum ancak hala tampon kısmında kaplamada zorlanıyorum. Ama ilerleyen dönemlerde bunu da başaracağıma inanıyorum. Kadınlarımız istedikleri zaman her işin üstesinden gelebilirler. Onlar yeter ki istesin, başaramayacakları iş yok. Ben de onlara buradan bir örnek olmak istedim.
Başta bir yaptığımız işte detaycılık bizim için çok önemli. İşimizin titiz olması gerekiyor. Bir kadın gözüyle bir kadın elinin değmesi işimizin titizliğini ve hassasiyetini daha fazla arttırdı. Ve biz bundan çok memnunuz, çok mutluyuz. E, işlerimizde çok ciddi bir e, kadın müşteri misafir portföyümüz çoğaldı. E, ilk başlarda görüldüğünde işte bu tür işler genelde erkeklerin yaptığı işlerdir. Hatice ustamızdan çok memnunum. Ee, Hatice ustamız çok özverili bir çalışma içerisinde, çok kısa bir süre içerisinde bu e, ustalığı öğrendi. E, şu anda da işte dünyada birkaç örneği var bu tür ustalarımızın. Türkiye'de e, ilk ve tek usta, tam anlamıyla arabayı tek başına kaplayabilecek, bütün detaylarını yapabilecek e, yeteneğe ve kabiliyete sahip. E, İlk başlarda işte misafir işte bizim yanımıza gelip eşinin desteğiyle zaten bu işe girme kararı aldı. E, bu da çok önemli, yani çok güzel bir özveriyle bu oldu, gerçekleşti. Maalesef işte Türkiye'de e, sürekli kadın cinayetleri, kadına şiddet haberlerini gündemde izliyoruz, görüyoruz. İşte biz Hatice Usta, Hatice kızımız ve diğer ustaların sürekli bu tür gündemde, bu tür haberlerde e, ön planda olmalarını canı gönülden istiyoruz. Anahtarı falan veriyoruz mu?
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica ederiz, güle güle kullanın. Yani bir de aşağıda zaten yazılar görünmüyor ya.